Varisin çeşitleri var mı?
Hı hı. Tabii şimdi bu bizim bacağımız, e, diyelim bir büyük ana kapakçıkta hasar var. E, bazı alanlarda bu kapakçıklar e, kavşak yapıyor ve o kavşak yetmezliklerinde daha büyük, işte hastanın makarna gibi dediğimiz büyük, kalın, dışarıdan çıkmış ve hastayı uyaran, evet bunlar varis dedirten çeşitli varisler oluyor. Burada klinik daha fazla oluyor. Hasta daha erken geliyor ve kramplar, akşama doğru olan kıyafette dar gelmeler, şişlikler, e, kararmalar, bacakta bazı uzun yolculuklarda uzun süre ayakta kalmaya bağlı kararmalar meydana geliyor. Hasta orada fark ediyor. Ama daha kötü olan orta kesim grup Engin Hocam. Mesela küçük yan damarlarda kaçak oluyor, önemsemiyor. İşte damarların belirgin hale aldı diyor. Veya iyice küçük kılcal varisler oluyor. Bunlarda daha az altta yatan ana bir kaçak oluyor. Kılcal damar mesela burada büyük kavşaklarda kaçak olan bir hastamız. İşte demin bahsettiğim gibi şimdi bu kanın doğası devir daim olmak. Burada beklediği an bu kişiye rahatsızlık veriyor. Bir huzursuzluk veriyor, bir dolgunluk, yangı ve şişlik yapıyor. Daha kılcal varislerde ise kaşıntı, kanama, kendiliğinden hiçbir yere çarpmadan küçük küçük morarma alanları ve kişiyi estetik kaygıya götürüyor. Bu da bizim için önemli. Hani bazen e, hastalar bana bile bacağını açarken utanabiliyor. Hocam görünce endişelenmeyin, korkmayın olur mu? Bir bakıyorum ben çok büyük bir şey bekliyorum. Minicik üç beş tane kılcal damar ama o kişinin psikolojisini etkileyebiliyor. O nedenle varis e, hayatı tehdit eden pıhtı probleminden estetik kaygıya kadar çok geniş yelpazede hastaya şikayet yapabiliyor Engin Hocam.